Olumsuz pekiştirme davranışın tekrarlanma olasılığını azaltır. Doğru mu, yanlış mı? Yanlış. Pekiştirmeler davranışın tekrarlanma olasılığını artırırken cezalar azaltır. Olumsuz pekiştirme de olumlu pekiştirme gibi davranışın tekrarlanma olasılığını artırır. Kademeli yaklaşma psikomotor becerilerin kazandırılmasında kullanılır. Doğru mu, yanlış mı? Doğru. Edimsel koşullanmada psikomotor davranışlar kazanılır. Kademeli yaklaşmada edimsel koşullanmada kullanılan bir tekniktir. Dolayısıyla bu teknik de psikomotor davranışları için kullanılır. Bilişsel kurama göre öğrenme gözlenebilir davranış değişikliği olarak tanımlanır. Doğru mu, yanlış mı? Yanlış. Bilişsel öğrenme yaklaşımları bireyin algılama, dikkat, kavrama, hatırlama, düşünme, keşfetme gibi doğrudan gözlenemeyen zihinsel davranışlar üzerinde durur. İçgörüsel öğrenme için öncesinde bilgi birikiminin olması gerekir. Doğru mu, yanlış mı? Doğru. İçgörüyle kazanılan çözüm yolunda organizma çözüme zihinsel deneme yanılmalar sonucunda ulaşır. Öncesinde bilgi birikiminin olması gerekir. Etkili öğrenmenin ön koşulu kaygı düzeyinin çok düşük olmasıdır. Doğru mu, yanlış mı? Yanlış. Etkili bir öğrenmenin ön koşulu düşük düzeyde bir kaygı değil, kaygının belli bir seviyede olmasıdır. Kaygının düşük olması ya da hiç olmaması bireyde düşük uyarılmışlık hali oluşturur ve bireyin güdülenmesini engeller.